Arkadaşlar ben Rüzgar Oyun Kurdu kanalımızdan yeniden hepinize merhaba. Bugün yanımda Arda ve Emre var.
Evet, yeah.
Birlikte Hunger Games oynayacağız.
Ale. Allah.
Başlamadan
Arda sen direkt rotaya. Arda rotaya.
Tamam. Tamam.
ben de rotaya gideceğim lan.
Ulo.
Arda dur, oradaki chest'i ben atacağım.
Tamam. Tamam sana bırak.
Arda ben atacağım.
Tamam bıraktım.
Beyler yağdırın.
Oğlum üçlü teamiz yani, alalım bir zahmet.
Bence de alalım inşallah.
Oha lan, altın set olmadım tabii ki.
Lan ben öleceğim.
Rüzgar aman ölü mü? Lan ölemezsin ki.
3, 2, 1, bir saniye içinde ölebilir ama.
Ana şu anda ölebilir.
Öldün mü?
Yok ben hangara gidiyorum beyler, hangara.
Ölmedi. Tamam.
Emre oradakini de ben atacaktım hayvan.
Ne?
Pardon, Arda'ya diyecek.
Ya bunu mu? Gel gel sana tahta kılıç verdim. Al.
Ha ver.
Arkanda arkanda. Şurada bak.
Aldım tamam.
Gel. Canımız gitmedi.
Aa düştüm.
Allah'ım. <laughs> Dur ben eşyalarımı giyeyim. Şöyle. Çubuğu olan var mı?
Yok ama bende yay var.
Bende de yay var.
Tamam. Bende şey iki tane demir, bende iki tane demir var.
Sen buradaki hangarda mısın?
Çubuk bulursak.
Aa buradasın. Lan ben altın çocuk olacaktım ya.
Kimde yay yok?
Bende yok.
Emre hani boştu buralar?
Mal aldım ben oraları. Orayı içine ben az önce item koydum.
Ha.
Rüzgar, Arda yayın var mı?
Oo.
Var.
Yok. Benim yok.
Neredesin?
Ben mi? Hangara doğru geliyorum.
Ben arkandayım.
Tamam gel.
Öndeyim bak, arkanızdayım.
Ha gel. Sen al. Ben de yedek.
Emre hadi seni takip edeceğiz hadi.
At.
Al.
Ya Rüzgar.
Oo çömdüm.
Rüzgar ver.
Neredesin?
Arkandayım.
Al.
Ver.
Bir dakika Emre geliyoruz. Şunların üstünde sandık oluyor.
Beyler zincir bot isteyen.
Onların yok.
Adamlar ikili team geliyorlar. Beni oklayacaktı az önce.
Rüzgar gel gel gel. Kılıcı olan var mı?
Var ben.
Bende var.
Rüzgar al şunu giy. Zincir.
İyi tamam, teşekkür ederim.
Gelin takip edin. Adamlar gelince dalacağız.
Tamam. Uçağa çıkalım bence.
Daha değil.
Benim mükemmel parkur yeteneğim ile.
Şu
<laughs>
İzledin mi o videoları?
Rüzgar videoyu kesersin orada. Beyler chestplate atıyorum.
Aa ver. Benim var ama şey kötü.
Al.
Deri rüzgar at.
Rüzgar al. Rüzgar al.
Neyi?
Şunu.
Mal biri bana vurdu.
Vurmadı. Şey, oltayla vurdu. Emre.
Hadi gelin dağa çıkalım.
He. İnek nerede, dağa kaçtı. Dağ nerede?
Aha burada adam var.
Biz 3 kişiyiz.
Bakayım.
Ak.
Hem de demir zırhlı.
Bakayım bakayım, göremiyorum.
Bakayım.
Benim zırhım da deri lan.
Kaçıyor mu?
Ne var?
Tamam. Al Emre, sana altın kafalık.
Tamam bekle.
Kafalık nedir ya? Bana ver onu.
Bak sende de var. Sende altın kafalık var zaten.
Rüzgar dur, Rüzgar gel gel Rüzgar.
Al al.
Geldim dur.
Rüzgar al. Rüzgar al.
Geldim.
Arkanda bak Emre.
Uy.
Hadi gidelim.
Beyler 5 tane iron'ım var. Bir tane daha iron bulursak hepimize şey.
Yok bende iki tane iron var.
Tamam o zaman yaptık. Git Arda nereye?
Şuradaki chest'i alacağım, tepedeki. Oo çok güzel.
Adam var altımızda 2 tane.
Ha.
Oğlum 3 kişiyiz anla.
Gel Rüzgar, sana demir kask vereceğim.
Veya bana at.
Gel. Aynen sana vereceğim.
Gelin dalalım hadi.
Emre'ye vermeyeceğim. Al.
Ver.
Al.
Hı.
Sağ ol canım, çok teşekkür ederim. Ana alamadım.
<laughs> Al şunu da atayım, isteyen olur.
Hadi gelin aşağı inelim. Adamı boş verin. Gel. Arda gel.
Tamam. Neredesin?
Arkanızdayım.
Tamam hadi gidelim. Rüzgar benim çöplerimi alma. <laughs>
Onlar çöp değil lan. Altın kılıç çöp mü?
Yani aynen değil. Bende de tahta var aslında da.
Altın kılıç daha iyi ben.
Hayır, tahta kılıçla aynı vuruyor. Hatta tahta kılıç daha iyi. Altın kılıç daha çabuk kırıldığı için.
Nereye oğlum nereye?
Ben şuradaki chest'i alacağım. Sonra arkanızdan geleceğim.
Ya şeye gel. Şu uçaklı yer vardı ya, hatırlıyor musun?
Oo tamam çok güzel. Taş kılıç. Bak buna bitmez.
Uçaklı yere gel. Uçaklı yere gel.
Tamam. Artı bir de ok.
Oğlum üstümüzde herif var.
Nerede?
Bizim. Sen çabuk hangara gel.
Hangara geliyorum.
Arda çabuk.
Lolololololol.
Çubuğum var bir tane çubuğum.
Ha bana versene.
Al sana çubuk.
Beyler ben hepinize yapacağım. Aa taş kılıç.
Bende de var.
Bende yok.
Tamam Rüzgar. Buluruz.
Hangardayım ben. Siz neredesiniz?
Ya o an sen hangi hangardasın?
Uçak hangarı, uçağın oldu.
Ben de.
Emin misin?
Evet.
Ha gördüm gördüm. Sen şu musun?
Bakayım. Bak zıplıyorum şu anda, zıplayıp.
Hayır değilsin. Lanet olsun adam istiyorum.
<laughs>
<laughs> Sen zannettim.
Ben uçağa doğru gidiyorum.
Pusluyorum.
Ben
Ya Rüzgar, Arda neredesin? Eski yere gel.
parkurlu uçağa gidiyorum. Parkurlu uçağa gidiyorum. Parkurlu uçakta buluştuk.
Emre arkamdan gel.
Neredesin?
Adama doğru ilerliyorum. Keseceğim adamı.
Oğlum seni keser o.
O zaman yardıma gel işte.
Ya neredesin göremiyorum.
Ha gördüm.
Kör.
Dal dal.
Rüzgar.
Dal.
Rüzgar.
Ne?
Buluştuğumuzda sana taş kılıç vereyim.
Uç.
Oha adam uçtu lan.
Arda uçağa geliyor. Arda dikkat et.
Tamam ben uçaktayım. Ah ok attı.
Demir kılıçlı.
Ok attı. Onun.
İyi free kill var.
O vurdu. Vurdu. Ah. Dur ben de onu vurayım.
Mal free kill ola al.
O değil yalnız. Sen neredesin?
Hayvan gibi acıktım lan.
Arda.
Oğlum demir kılıçlı.
Ha?
Ağacın üstündeydi. Oh ananı fena vurdu. Kaç kaç.
Arda sen başka herife dalıyorsun.
Ananı.
Yok lan adam kaçtı anam.
Ananı. Ananı öldüm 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 öldüm.
Adam bana vuruyor.
Ah. Ananı. Oğlum.
Ölmeyeceğim, fall damage'den öküz gibi şey yedim. Hayvan gibi şey yaptım şu an.
İyi bir sonunda.
Adam beni takip ediyor mu?
Arkan. Arka evet masa takip ediyor. Ama bayağı uzaklaştı. Ah bak okla vurdu. Şu anda yakalayamaz seni.
Ay tüpçü.
Öldünüz mü?
Ah, Ender Pearl attı sana.
Bana mı?
<laughs> Evet sana.
Rüzgar arkandayım geliyorum.
Neden?
Rüzgar koş.
Ben koşuyorum zaten hem de zıplayarak.
Koş tüm gücünle.
Rüzgar <laughs> açlık barın kaç?
Full.
Ha iyi o zaman.
Tamam Rüzgar. Rüzgar koş. Rüzgar oraya girme öldün lan. Kaç kaç.
<laughs> Tek attı.
Oy.
Kesersen çok reis olur. Tabii beni keser.
Ha kes.
Oh kestim. Gel.
Ha ki kestiniz. Helal lan. Ben öldüm ama. Ben onu.
Zincir kaskı var mıymış?
Zincir. Oğlum kendini zincir set yapma.
Zincir.
Al şunu.
Yani oğlum demirler daha iyi. Bak demir al.
Uhu. Ya tamam be öf.
Emre çöp atıyor. <laughs> Aa, Rüzgar
Evet, çöpten içinde itemler.
Ne var?
arkandaki eşyaları al. Oradan demir botla taş kılıcı al.
Demir botum var.
Oğlum taş kılıç. Taş kılıç var.
Aldım taş kılıç bak. Ah bak sana onunla vurdum şu an.
Mal geberiyorum salak.
<laughs>
Abi herifi kaç kalple kestim? 4 kalple kestim yani çok GG'di.
Oğlum ya uçakta bir tane adam var demir kılıçlı. Ya adam bayağı set, çok fena kesti beni.
Ben de setim. Ve demir kılıç. Adamlar demir kılıç çıktı. Rüzgar.
Ama o adam demir sette. Aa dur o adama bakayım. Demir set gibiydi. Bakayım. Aha size doğru geliyor. Adamın aynen şu hangarın üstünde.
Gördüm gördüm kaç.
Sizi de
Oltala Emre oltala.
Yok lan tim.
Team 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 team.
Neyse gel dalak ya.
Hayır team diyelim, adam yanımıza gelsin sonra dalalım. Team team.
beni bu kesti işte şerefsiz adam.
Team.
Dağda yukarıda olmak avantajdır. Bu beni keser.
Allah! Woo!
Aa beni oltalıyor öküz. Ne oltalıyorum, patates yiyeceğim şimdi. Hayvan herif.
Ya noob. Olta spawn anca. Ya yuh. Kestim.
O rüzgar kesti. Hayır, Rıza Baba kesti.
Al bana vurma vurma, ben sendenim.
He o sen miydin?
Mal baksana.
<laughs>
<laughs> He. Ben de seni adam sanmıştım.
Oğlum iyi misin?
Mal gibi bir konuşma oldu. Çok mu az canın kaldı?
Evet lan gebertiyordun.
Kaç canın kaldı?
Dur gel demir kılıç. 2. De golden apple yedim. Al, 6 tane var. Rüzgar al sana demir kılıç.
Aldım.
Benim iki tane golden apple'ım var.
Mükemmel parkur.
Ay hemen basacağız.
O tek seferde çıktım.
Zor bir şey değil ki oğlum.
Çok şanslıyız. Arda sen niye öldün? Bizden ayrılmasaydın şu an yaşıyordun.
Evet oğlum ya. O adam öldü işte, o şerefsiz adam. Oya ben yanıyorum. Oya ateş beni attı. Aynen Rüzgar gel. Şu chest'e bak.
Orada mısın?
Aynen. Ben şu an sizin üstünüzdeyim.
Tamam.
Oh yeah, oh yeah.
Ben yine şey tutacağım, nöbet.
Oh yeah.
Tam su.
Abi bir tane demirin var mı Rüzgar?
Demirim bakayım. Oha bir sürü çöpüm var, dur.
Demirin var mı?
Yok yok.
Adam oltasını bitirmiş lan.
<laughs> Sizi harcadım.
Oltada mı bitirmeyak?
10 saniye sonra... Oğlum ya.
Arda yanımızda adam var mı baksana.
Bakayım. Evet bir tane uçağın içinde, ha o sen misin?
Bir Emre olabilir mi o? Ben envanterimi düzenliyorum.
<laughs> Bakıyorum. O. Hatta şöyle bakayım. Right people. Bu sizden uzak mı? Ortada o üç adam da ortada, üçlü team.
Hayır. Arda niye öldün sen şimdi ya?
Galiba bir tanesi bir tanesini kovalıyor olabilir. Ama kovalamıyormuş. Üçlü team var kardeş.
Arkalasam keser miyim?
Lan.
Hepsi sizin gibi. Demir kask, demir demir ayaklık ve full zincir. Ve şu anda üçü de size doğru geliyor.
Üçü de biz bana doğru geliyor.
<laughs>
Emre yardım et. Emre yanlışlıkla uçaktan düştüm Emre.
Oğlum
Ne?
Emre. Emre geldiler. Emre kaç. Emre. Emre öldüm ya.
ben keserim şimdi.
Aa kesersin üçünü.
Ay kesersin. Ama demirse Emre.
Babaya kesersin.
Siz ayırdın, siz ayırdın, siz ayırdın. Üçlü, üçlü, üçlü düştü.
Ve kesti. Ve kesti.
Düştü, düştü. İki kişi kaldı lanet kestim. GG.
Kazandı.
Kazandı lan.
Kazandı.
Oh my god. <laughs> Oh.
Kazandı lan adam. Helal lan.
Aa, aa,
Emre de kazanıyor arkadaşlar. Bu videoda burada bitiyor. Ve tam şuradaki linke tıklayarak Ateşe İşemek Vol 1 isimli güzel videoma gidebilirsiniz.
aa.
Emre ateşe işiyordu.
<laughs> Aynen.
Bu tür videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız beğenin. Hadi görüşürüz.